Selam, ben Volkan. Bugün Wild Rift'te Jungle yapmayı deneyeceğim. LoL'de de en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Vi aldım.
Retreat.
Bakalım nasıl olacak. Genelde bilgisayar versiyonunda ikinci olan skill ile başlıyorum. Bakalım burada da aynı faydasını görecek, Ah, kalkan veriyormuş burada. Normalde basılan bir şey değildi ama galiba pasifi de var. Neyse. İlk tutuşturumu kullanacak mıyım? Şöyle bir kalkanımı basayım bakalım. Belki seri gelir ya. Kullanayım mı? Hadi kullanayım, zaten pingim de var.
Bottom turret is under attack.
Golemleri keseceğim. Hop. Keser miyim? Kesemem artık. Skillim yok.
On my way. Engage.
Bu nerede?
First blood. You have slain an enemy. Enemy slain.
Aga adam jungle'ımı aldı götürüyor. Alo. Şu mavimizi alalım da. Şöyle. Adam aldı götürüyor. Ey gidi. Olaf, senin mavini alabilir miyiz? Düşüneyim. Aslında bende kırmızı da vardı. Biraz şeyime geldi. Neyse, level kasayım. Gank atayım.
Enemy slain.
Uymayayım millete. Böyle seri seri. Seri seri vur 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 vur. Bakalım mid'e gidebiliriz gibi geliyor. Ya da base atayım. Bir dakika, şunu da keseyim, en sevdiğim şeyi.
Middle turret is under attack.
Tırtılı keseyim. Bunun ismi neydi? Kaplumbağa mıydı? Squirtle mıydı? Ne diyorlardı? Skill'lerde öyle bir ki sanki manası bitmiş gibi ya. Çok kafa karıştırıcı geliyor bana.
Ally slain.
Bakalım. Buradan bir ekmeğimiz var mı?
Retreat.
Bir ekmeğimiz yok.
Bottom turret is under attack.
Base atalım. Hangi çarp yavaşlatan mı, hasar veren mi? Yavaşlatan istiyorum ben. Mavi yavaşlatan. Şu şeni alacağım. Hemen gidiyorum. Solo'dan. Solo demiştim. Bottan. Tabii artık galiba burası solo.
Enemy slain.
Ekmek çıkacağını düşünüyorum. Bir de bayağı bir gank attı ama kill çıkaramadı. Olaf her zamanki gibi benim lane'imde geziyor.
Middle turret is under attack.
Yakalarsam öperim.
You have slain an enemy.
Bay bay. Demiştim Olaf. Çok yanlış sularda geziyorsun. Karşıda kaç tane jungle var lan karşıda? En iyi beni görmüyor olabilir mi? Görüyordur ya.
Oo, bayağı bir hasar verdim ha.
You are on a killing spree.
Hop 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 hop. Ayı beni kesiyor, ayı beni kesiyor, ayı beni kesiyor. Şöyle kaçayım. Kovalanıyorum bu arada. İnanılmaz kalan cana baksanıza gençler. Yani azıcık bir canım kaldı. Güzel oynuyorum ama. Bir dakika ya. Pink'li bence en güzeli jungle. Onu düşünüyorum şu an. Eğer pinkiniz varsa benim gibi hayvan gibi.
Ally slain.
Ki düşünüyorum hepinizin var. Aga jungle oynayın ya. Tabi karşıda 1, 2 tane jungle var.
Bottom turret is under attack.
Tabi şaşırmadık. Hemen şöyle bir kalkanla basalım.
The dragon has spawned. Engage.
Q'yu şey yapacağım, geliştireceğim. Düşünsene çalıyormuş falan birisi. Keşke solaya gidebilsem. Belki şurada birisini yakalarım. Burada kimseyi yakalayamam.
Enemy slain.
Belki mavide yakalarım. Birisi harita takibi yapmadıysa. Sen benim şeyimi çalıyordun. Ben de şöyle bir mavini çalabilirim senin. Bakalım. Buradan bu kazançlı çıkacak.
You have been slain.
Abi pink ya. Pink'ten dolayı kaçamadım.
Shut down.
Eş yalnız o seni keser be yavrum be.
Enemy double kill.
Tatsız.
Enemy killing spree.
Olaf abi. 1 vs 1'de affetmez yani. Olaf nerede oynuyor? Bunlar nerede oynuyor? Bir de benim levelim çok az. Adamlar 8 level.
Top turret is under attack.
Öyle bir dezavantajım var. Minyonları kese kese gelmem gerekiyor.
Engage has spawned.
Şöyle seri seri.
Middle turret is under attack.
Şunu da çaldırdık mı?
Engage.
Daha çaldırmamışık. Güzel.
Middle turret is under attack.
Şimdi o en iyi kesebilirim diye düşünüyorum.
Engage.
Ama gidebilirsem tabii yani.
Slain.
Şuradan geçebilirsem.
Shut down. Middle turret is under attack. Enemy slain. First turret destroyed.
Bakalım.
Ally slain.
Abi.
Enemy turret destroyed.
Yani üzme beni. Harbiden üzme beni ya.
Bottom turret is under attack.
4, 3, 2, 1 ölümüne. Abi insan onu da tutturamaz mı ya? Bir hel ver Nami. Tamam, adamın şeyi yok. Tatsız. Nami geliyorum sana. Ama benim manam da yok ki.
Yani beni yakalayamaman gerekiyor.
Ally slain.
Güzel. Boşa giden bir ulti. Bir base atayım. Sanırım şu an kesince sinirim biraz yatıştığını düşünüyorum. Şu adamları kovalarken de bot basmayı unutuyorum gençler ya. Tatsız. Ama şu an daha düzgün olacak. İnanıyorum. Farmı da geri bırakmıyorum. Önemli ya. Farm önemli abi. Gerçekten önemli. Yasuo'cum sana gerçekten mavi lazım mı? Yani manan yok.
Top turret is under attack.
En iyi ben seni kesemiyorum evet.
Attack this champion. Turret lost. Ally slain.
Aga ne oluyor gerçekten?
Slain an enemy.
Şöyle kaç kaç kaç.
Middle turret is under attack.
Nerede lan bu Eni?
Bottom turret is under attack.
Aga birimiz orada ölüyor, birimiz burada ölüyor.
Bottom turret is under attack. On my way.
Şu Olaf'ı birisi durdursun. Şuraya geliyorum.
On my way.
Tamam.
Ally slain.
Yakala da yakala.
Killing spree.
Güzel. Bu arada botlar böyle itemlere dönüşüyor ya, çok hoşuma gidiyor. Çok işlevli olmuş. Dalsana yeğenim. Fiora'cığım be, onlar sana gelmez be. Sana gelmez onlar. Sana eksi yaramaz onlar. Şimdi şuradan bir pusi yapabilirsem. Biraz bekleyeceğim. Evet, buradan bir pusi.
You have slain an enemy.
Vallahi bütün skill'lere basıyorum şu an.
Dragon has spawned. You have been
3 vs 1 yaptım. Problem yok. Mecbur.
attack the dragon.
Şöyle 100 can alalım. Bizim diğer takım ne yapıyorsunuz ya? Yasuo sen ne yapıyorsun? Ölürsün yeğenim.
Slain.
Ölürsün. Olaf'a karşı şansın yok.
Enemy double kill.
Ya belliydi.
Ally slain.
Bu ping beni çıldırtıyor ya. Bari kuleyi alalım. Şu an gerçekten
Enemy turret
Bütün skill'lere bastım. Ve kaçtı. Çok iyi. Şöyle.
You have slain an enemy.
Neyse en azından bir tane kestik.
Ally slain.
Buradan bize aşağı gidelim. Belki aşağıda kill çıkar.
Ally slain. Enemy double kill.
Ekmek. 2 vs 1 olacak ama hadi gidelim.
Ally slain. Shut down.
Vallahi Nami sen olmazsan.
Inhibitor turret is under attack. Inhibitor turret is under attack.
Hadi çöz.
An enemy.
Ben sana yeğenim. Adam vura vura kaçıyor be. Vura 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 kaçıyor ya. Mevzuya bak ya.
Middle turret is under attack.
Gerçekten aklım almıyor ya.
Enemy double kill.
Bir de galiba 14 levelde son yapmışlar. Daha gitmiyor evet. Tamam.
Engage. The Elder Dragon has spawned.
Aga bu Graves çok vuruyor ya.
Enemy slain. Shut down.
Gerçekten çok vuruyor Graves.
Enemy slain.
İkimizi kesiyor yani. Çok ilginç. O kadar da zırhım canım var yani.
Enemy slain.
Tek başına Baron Nashor mu kesti Olaf az önce acaba? Olabilir mi öyle bir şey? Yoksa ben yanlış mı gördüm? Zayıf İngilizcemle.
Enemy turret destroyed.
Bir kuleyi aldık ama. Şuradan ikinci kuleyi de alırız.
Enemy turret destroyed. Retreat. Retreat.
Evet. Öyle olmuş. Olafçığımız tek başına Baron almış. Şuradan birisini yakalamamız yok mu?
Enemy slain. Ally slain. Double kill.
Bay bay.
Killing spree. You have slain an enemy.
Şuradan Olaf'ı yakalamamız yok mu?
Ally slain. Shut down.
Peki benim minyon kesmem yok mu? Madem kaçıyor.
Retreat.
Şu mid kulesini açmamız yok mu yani?
Killing spree.
Bence bu da mantıklı gençler. Şu en iyi içinde hiç büyü direnci almadık ya. Belliydi böyle bir şey yapacağım. Peki bu canla şunu keseyim. Ya oraya gitme ya.
Attack the Elder Dragon.
Ölürsün değil mi?
On my way.
Şurayı bir totemleyelim. Oyun çok hızlı ya. Kaç kaç. Öldüm öldüm.
You have been slain.
Ya onu W'yu daha önce basabilseydim daha keyifli olurdu. Tamam alalım ya. Lanet olsun. Büyü direncini de alalım.
Enemy slain.
Kill'de öndeyiz ama kulelerimiz yok.
Baron Nashor has spawned.
Yani bilemedim.
Attack Baron.
Biz mi kazanıyoruz? Kim kazanıyor?
Attack Baron. On my way.
Şu Baron Nashor'unu alırsak biz alırız gibi oyunu geliyor bana. Tutuşturum var ama yanında da 400 pingim de var. Hadi bakalım. Hızlı hızlı. Bunu Olaf tek başına nasıl kesti ya? Çok ilginç yani. Bak geldi. Gönlümün efendisi geldi.
Rampage.
Şurada göremiyorum. Ah tam çaldırmalık yapmışım.
Your team has slain Baron Nashor. Double kill.
Vallahi az daha çaldırıyormuşum. Şu an oyunu bitirmiş olabiliriz gençler.
Unstoppable. You have slain an enemy. Group.
Gerçekten şu an oyunu bitirmiş olabiliriz.
Group. Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
Yar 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 yar. Çabuk çabuk çabuk.
Enemy attack the turret.
Ne oldu lan? Yar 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 yar.
Enemy turret destroyed.
Aga ya. Midi de yar. O kulede vurma bana.
Enemy slain.
Yar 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 yar. Yar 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 yar.
Enemy turret destroyed.
Helal lan bize. Helal lan. Yalnız video çok uzun oldu ya. Bu 22 dakikada böyle atılmaz ki.
Victory!
Bayağı bir kesmem gerekecek. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.